Hayır,
Yılmaz evleniyor.
Bak şimdi bak, koptum amına koyayım.
<laughs> Yılmaz evleniyor.
Oğlum Yılmaz abi öldü bu arada. Yılmaz abi öldü lan.
Sen, ben, Çağrı, Cem'in makarası inanılmaz. İnanılmaz ama bak.
Bak burada ben yol kesen benim ha, o Mercedes benim yol kesen.
Videoyu izleyince özleyeceğim biliyor musun? Ben direkt o tripte izledim yani bak.
Yılmaz abi dur sana 2-3 oynatacağız seni şurada ya.
Lan Allah kahretmeye seni. Lan!
Ya ay.
Abi olay çıkar olay. Zarf ver.
Kahraman sen en iyisi bin. Cafer ben sana vereceğim zarfı. Biz sağ salim gidelim de.
Tamam
Evet bir.
Abi devam et, devam et.
<laughs> Olay çıkar zarf ver.
<laughs> Bu işin sonu ben diyorum sana, biliyorum.
Ya.
Helal olsun, helal olsun. Alkış, alkış, alkış. Alkış.
Bu ne amına?
Biz bu prodüksiyondan para almıştık da Azer'e baksana, elinde <laughs> boom var, mikrofon var, dans ediyor.
Lan benim gelişi izle. Birazdan benim gelişi izle.
Bak şimdi Azer'e bak burada, sonra sana bak. Bak şimdi.
Hop haydi.
Ha kahraman geri geldi, cezasını. Gitti çocuk.
Aman oturmaya mı geldik be?
Allah!
Hadi bakalım herkesi alalım şöyle piste şimdi.
Şuraya bırakıyorum o yanına.
Allah.
Haydi bakalım Yılmaz abi oynamadıysa demeyiz he. Allah!
Hop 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 hop.
Dayı gel, dayı gel, arkada bekleme dayı gel.
Giydiğim atlas.
Kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti.
Kamera cici.
Kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti.
Tamam, dur.
Come get get. Come get get. Come get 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 get.
Devam.
Kuziye götüne koyayım.
Yar bensiz yatmaz sacı cavcavı canıma değsin. Hadi bakalım. Giydiğim atlas, iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz sacı cavcavı canıma değsin.
Hadi bakalım
Aha.
Şişe
Bak silah sıkıyor.
Hadi bakalım. <laughs> Bütün polis teşkilatı alarma geçecek.
Oranın devamını biliyor musun?
Efendim bizim Kenan Rahatsızlandı.
Gözükmüyor.
Ne?
Oranın devamı polisler beni tutukluyor amına koyayım.
<laughs> Var herhalde.
Acile kaldırdık.
Evet.
Ondan sonra efendim devamını düşüneceğim, arayacağım seni birazdan.
Tamam. Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Bay bay.
Bu anlayışın için ekstradan teşekkür ediyorum Eftali Hanımcığım.
Problem değil. Biliyorsun her zaman canım, öpüyorum.
Takı töreni. Takı töreni zamanı arkadaşlar. Yavaştan şöyle sıra olalım. Yavaştan bir sıra olalım. Takı töreni zamanı.
Çok teşekkür ederim.
Aferin adam. Atalım mı lan? Dur bekle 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 bekle.
<laughs> Bak Cem'e bak.
Keno. Şş, Keno.
Ne vurdun lan adamı arabaya?
Bu iş olmaz böyle. Bu iş olmaz. <laughs> Yapma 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 dayı, yapma.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaçın kaçın. Amına koyduğum yerinde. Kimindi lan o?
Kemal bir durdursana videoyu.
Ulan çıkış yok buradan.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Biz neden GTA RP bıraktığımızı anladım amına koyayım.
<laughs> Niye lan?
Senin şu an altında gerçek BMW, benim altında gerçek Mercedes var amına koyayım. Gerçekte yaşadığımız için bırakmışız amına koyayım.
Harbiden lan bu arada.
Geri gidiyor.
Çıkış nerede? Çıkış nerede?
Şuradan git. Apartmanın.
Bak. Arabada gerçekten zırh var ve araba sağlam.
Emre ne yapıyorsun?
Ananı avradını sikeyim. Yemin ediyorum şu spor aşortmanları giydiğime daha mutlu olduğum bir gün daha yaşamamıştım ha. Kitli.
Aklında şüphe olmasın. Abla ne yapıyorsun? Orospu çocuğu siktir git.
O ne lan?
Şey yapmayın.
Ulan. Ah ah lan lan!
Faruk'un manzaranın neden güzel olduğu belli oldu. Faruk. Risk budur. Kal orada.
Duruyorum. Neredesin sen?
Heh.
Geliyorum.
<laughs> Bak şimdi bak.
Dayının arabayla geldim. Gel gel atla. Sen arabaya ne? Ananı sikeyim.
Ah! Ben alışkınım, merak etme. Rahat ol.
Dayı beni sikecek.
Rahat ol.
Dayı beni sikecek.
Rahat ol, hiçbir şey olmayacak.
Dur dur. Dayı arıyorum. Bir dakika dayı arıyorum. Dur. Dayı ben ne diye kaydetmiştim?
Ben geliyorum. Sen kurtul bana bak.
<laughs> Yarrağı yedik ya.
Kara ustura.
Çok iyi dönüyor.
Bak Jirox'la yarışımıza bak.
Kahraman bir şeyin var mı? Kahraman. Kahraman.
Yalnız orada ne dönmüşüm Kemal, onu gördüm.
Bizim de bacaklar bir açılsın.
Ananı sikeyim efsane.
Bak, şunu hatırladın mı? Dur dur. <laughs> Bir dakika.
Kahro F mi be eray?
Kahro öldü mü lan?
Bende niye eksi 500 dolar var? Bu nasıl bir RP oynayış?
Öldü oğlum.
Gözü
Vay amın.
Ederim.
Benim gibi.
Arkadaş.
Çıkın. Yarışına girdim.
Yengen.
Lan biliyorum.
Şu an olay kimin?
Niye çağır?
İşte onu
Nasıl yalanmam amına koyayım? Ne kabiri orada?
Ya. Ört.
Anladın mı?
He, buldum.
Mersin kurmacı.
Buldum. Bak
Lan nereye gidiyorsun?
Gel çok önemli.
buradan sonrası var ya best amına koyayım.
Birileri de... Şöyle gel.
Bak beni hep bir yerlere çekip bir şey yaptırıyor.
Dikkat et düşme şuradan gel. Çok önemli. Kimsenin duyamayacağı bir yer olmalıdır. Tamam, burada çevremizde kimse yok değil mi? Kahraman.
Heh.
Bu oyun nasıl oynanıyor lan? He ben biliyorum dedim, artistik yaptım, geçtim oraya da.
Blackjack mı?
He oğlum.
Şimdi şöyle kart çekiyorsun. 21 dağıtan elemanın elindeki kartlara geçmesi lazım.
Tamam.
Sayı olarak. Şimdi 21'e kadar 22 olduğun anda kaybediyorsun. Kasa 22 olursa herkes kazanıyor ama sen de batmaman lazım.
Mesela ola ki ya olmaz belki de, ola ki 30 oldu mesela elim.
Evet. Patladın Kenan.
40.
Patladın.
21'e kadar diyorsun ha?
<laughs> Aynen öyle.
21 artı 1 gibi öyle şeyler var mı?
Lan şöyle bir şey var şimdi. Bir var as. As'ı bilir misin? As.
Ne bilirim as.
Şimdi mesela sana bir tane papaz. Bu arada papaz, oğlan, kız onlu sayılır. Bir de onlu var. Normal onlu. As bir sayılır. Her zaman için.
Bunu sormuyorum ki amına kodum.
veya 11 sayılır.
Zaten biliyorum nasıl.
Mesela
5 var. Bir tane daha as geldi. 5A oldu.
salak mısın oğlum sen?
5A
5A kaç etti?
5 ay. 5 as 1 mi? 10 mu burada?
As 1 ya da 11. Pardon 10.
Tamam. 1 ya da.
Yok 11. Evet 11 amına koyayım. Ne 10'u?
Sen biliyorsan bu oyunu beni de siksinler.
11. 11 oğlum 11. Bak mesela 5 as geldi. 5 as ya 6 ya da 16.
Benim bildiğim şeyi de unutturdun.
Anladın mı?
Amını sikeyim.
Tamam da benim sorduğum şeyle senin bana anlattığın şeyin bir alakası. Ben diyorum ki sana bunu anladım zaten.
Tamam ne soruyorsun sen sor.
Bunlar diyorum orada kart mı dağıtacaklar bana, ne yapacaklar?
Evet kart da atacaklar.
Senin ananı sikeyim jrokez. Hala anlamadı. He, kart dağıtacaklar.
Şimdi şöyle bir şey var. Önce bir herkese iki tane kart dağıtılacak, tamam mı? Masada elinde bir tane açık bir tane kapalı kart alacak. Şimdi ondan sonra ama senin elinde zaten iki tane kart olacak.
Bak hala ne
Senin
Oğlum ben sana diyorum
anlatıyor.
elindeki o iki kart.
ki ben kartı istedim.
Ne?
Bu adam bana kartı veriyor mu?
Evet.
Bu adam yani fiziksel bir kartı bana veriyor mu?
İstediğin kadar kart alabilirsin.
Senin anan sikim, ben oynamıyorum. Ben ekmek var mı?
<laughs> İstediğin kadar alabilirsin.
Karnım aç dedim az önce, beni götürmedin. Ekmek var mı?
Lan istediğin kadar alabilirsin.
<laughs> Hayır. Blackjack orası ekmek istiyor amına.
Tamam sen bana yolda anlatırsın. Gel şuraya bir ekmek alak gelek bir.
Lan oğlum ne ekmeği amına koyayım?
Oğlum açlıktan karnım kazınıyor diyorum. Bayılacağım amına koyayım ya.
Ay buradan sonrası olay amına koyayım.
Ey tamam hadi gidelim. Dur birinin arabası açıktır elbet.
Şu kimin? Bak he yani bu <laughs> bir şey diyeceğim, bu Muhsin arabanı, Muhsin arabasını
Birinin arabası açıktır diyor.
<laughs> Ne bileyim amına koyayım.
Muhsin'in arabayı alıyor.
ya dur bir arayayım da neredeymiş ya.
Oynadı.
Bir dakika beklesene.
Oynadı.
Muhsin abi sen neredesin?
Ha. Ben burada kumar oynuyorum. Sen neredesin?
Tamam bir dışarı
Kumar oynuyor diyor.
Kumar diyor. Gözümde yaş geldi.
gelsene.
Dur bir dakika dur.
Ananı sikeyim ölüyorum ya.
Ben burada kumar oynuyorum.
Dur bir dakika. Ağlıyorum ananı sikeyim şu an.
Sen neredesin?
Muhsin abi sen neredesin?
Ha.
Jacob.
Ben burada kumar oynuyorum. Sen neredesin?
Tamam bir dışarı gelsene. Acil. Acil bir dışarı gel.
Kemal Discord'dan ekran versene
Şimdi arabanın...
Geliyoruz bu Keno'ya ekmek alıp
ya.
Dur o zaman kapanıyor bilgisayar.
geleceğiz, bir de oyunu anlatın bu salağa.
Bilgisayar kapanıyor kanka.
Bilgisayarım kapanıyor.
Tamam haydi geliyoruz. Ekmek alıp geliyoruz haydi.
Bak şimdi
Gel
Dur herhalde o.
geliyor.
lan gel.
Ne oldu?
Haydi.
Bir dakika dur.
Şaşırmayın. <laughs>
Muhsin abi bu araba senin miydi?
Gel buraya gel. Kalk bir kalk. Başımıza gelenlere bak.
Yalana bak yalana, nasıl sallıyorum amına koyayım şimdi bak.
Muhsin abi adamları yakalayamadık. Gel kahraman in in. Gel Muhsin abi. Arabanın arkasını görüyor musun?
Hangi arkası?
Görüyor musun?
Hangi arkası?
Abi Muhsin gel gel burada burada. Bak yan tarafı çizdiler.
Muhsin abi şerefsizler şuradan bir tane tır mı geldi?
Böyle geldi bak, aynen uygulamalı bir şekilde gösteriyorum.
Kamyonet mi geldi?
Sen az bir git dışarı doğru.
Sesi niye böyle oldu?
Evet sen bir göster.
Adam geldi böyle, o bu araba kimin, hangi orospu çocuğunun dedi, şöyle yaptı bak.
Biz de dedik sen dedik orospu çocuğu diyemezsin o adama dedik.
Oğlum vurma. Arabaya vuruyorsun.
Ben mermiyi çıkardım. Arkasından bir fırlattım, ona silah lazımmış. Mermiyi fırlatınca şurada yerde düştü. Sonra arkasından bir
Aynen öyle.
Böyle bir yalan olabilir mi amına koyayım?
sen dedik orospu çocuğu diyemezsin o adama dedik. Ben mermiyi çıkardım. Arkasından bir fırlattım, ona silah lazımmış. Mermiyi fırlatınca şurada yerde düştü. Sonra adam da kaçtı, topuğu bastı gitti.
Aynen öyle.
Aa, arabanın son hali bu.
Bu. Allah'tan neyse ki biz...
Siyah incimi hale getirmişler ya.
Sen ekmek almaya gelecek mi?
Bir ekmek alıp gelek mi senin arabayla?
Sizin ben amınıza koyayım, hadi gidelim. Zaten Blackjack'te ne bir pok anlamadım amına koyayım.
<laughs> Bak. Ben de anlamadım daha işte.
Hani tombala oynayaydık ne güzel.
Sen oynamayı biliyor musun? Ulan kaputu da açık arabanın ha.
Oğlum önünü görmüşsen, önünü gör.
Kaput kapanmıyor, sıkıştı.
Kapağını.
Anasını sike. Dur lan kapıtı ala, kapıt arkada kaldı.
Kaputu alalım kaput.
<laughs> Yenisini aldım şöyle.
<laughs> Neyse. Neyse onu abi kaputu da vurmuş orospu çocuğu. Kaçtı gitti.
Bak bak yalanı yeniliyorum bir de kaputu da vurmuş orospu.
Neyse onu abi kaputu da vurmuş orospu çocuğu. Kaçtı gitti.
Ama belliydi, kaput sıkıntılıydı yani.
Muhsin abi sen mücevheri nasıl kaybettin ya?
Muhsin abi bu arabayı kaça satıyorsun Keno'ya alak?
Bak şu muhabbete çok dikkat edin. Bak şimdi.
Muhsin abi sen mücevheri nasıl kaybettin ya?
Muhsin abi bu arabayı kaça satıyorsun Keno'ya alak?
Oğlum siyah inci pahalı biçilemezdir.
30 bin vereyim.
Sattım gitti amına koyayım.
Bu arabayı kaç...
Muhabbete bak ama.
Muhsin abi sen mücevheri nasıl kaybettin ya?
Muhsin abi bu arabayı kaça satıyorsun Keno'ya alak?
Oğlum siyah inci pahalı biçilemezdir.
30 bin vereyim.
Sattım gitti amına koyayım.
Bayağı pahalı.
Oğlum arabayı yaptırmaya kalksam daha pahalı.
Gel gel hadi.
Selamun aleyküm. Bura kimin lan?
Köle haydi ısmarla bakalım bize bir şeyler.
Ne ısmarlayayım şerefsiz.
Dayı kaput var.
3
Bir şey diyeceğim lan, benim üstümde nakit yok ki.
ATM orada bak.
ATM de yok bende. Kart kullanmıyorum ki.
<laughs> Ya senin belanı sikeyim. Dur, odun parçası alayım mı?
Odun parçası değil, sandviç falan lan.
Keno, bunda bir dondurma var, başka bir şey yok.
<laughs> Oğlum senin marketin vardı ya eskiden, hatırlıyor musun?
Bak. Bende market var oğlum hala.
Nasıl? Yeni marketin var mı senin? Sen orospu çocuğu burada nasıl aldın marketi?
Parayla.
Ulan arabanın yeni şekli güzel oldu ama ha.
Mustafa abi ne diyorsun? Böyle bir iç açıcı bir araba oldu bence.
GTR'a benzedi yemin ediyorum.
Oğlum GTR nedir ama?
Bahattin ekmek almaya gittik. Açık market. Dur dur gidiyoruz şimdi Nazım marketten alacağız. Oradan da dönüyoruz hemen gelmeye hadi.
Nazım. Nazım kimdi lan? Tanıştım mı ben?
<laughs> Nazım Naz.
He, Naz Gacı. O Naz Gacı kimin sevgilisi lan?
Aynen. Vallahi bilmiyorum da böyle Yılmaz abiyle bir yakınlaşmalarını
He işte
Muhabbetleri kes.
gördüm ya.
yanında görüyorum ya sürekli. Bir de Yılmaz dedi ki Naz gelmezse Yılmaz gelmez dedi. Onlar da Naz'ı istemedi. Siz biliyor musunuz mu?
Amına koyduk şu arabayı düzgün sür. Bak motor çıkıp gidecek ha şimdi.
Ulan araba ne gidiyor be?
İyi sürdü, iyi sürdü. Benzinle yavaş gir de patlamayak. Orası. Aa, parmağım sıkıştı lan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ne oldu kız? Ne oldu kız?
Herkes
Ya şu oyunda bir saniyemiz mi normal geçmez amına koyayım.
ayrı deli ama.
Bir dakika, bir dakika Keno bana bırak.
Bak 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 orada birini direkt dolandırıyorum Kemal, izle.
Naz çabuk bize bir dakika, bir dakika Naz çabuk bize 5 ekmek, 5 sandviç, 10 tane de kola sar.
Çabuk çabuk çabuk.
5 ekmek 5 saniye.
Çabuk Naz, çabuk çabuk.
Çabuk, seni kurtarmamız lazım.
Acil.